Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Jollibee'ye devam ediyoruz. İkinci geceden. Abi ben Jollibee'yi bayağı bir araştırdım. Şöyle gecemizi direkt başlayalım. Ben Jollibee'yi bayağı bir araştırdım. Jollibee diye bir restoran gerçekten varmış. Hakikaten. Yani karakterlerin isimlerini de öğrendim sayılır. Mesela bu, şunu bir kapatalım. Mesela bunun ismi Hetty'miş. Şuradan gelen Yum. Yani Yum görmüştük. Destur be. Saat on iki lan. Bu Twirly. Jollibee. Sonra bu. Oğlum. Abi bu, bu buna ışık tutmamız lazımmış. Yani bayağı bir öğrendim ben oyunu. Abi. Abi biraz sıkıntı. Çok bayağı sıkıntı. Bu arada bir şey öğrendim. Çalışırsa yapacağım. <laughs> Çalışırsa yapacağım, böyle cümle mi var? Çok iyi oynamıyor muyum? Abi. Abi ya. Bir şey kükrüyor. Ben duyuyorum. Bu arada arkadaşlar ezan okunuyor. Biraz sesi kısalım biz. Ezanda ses kısılır bunu videoya. Abi ödüm koptu ya. Ay. Kameranın değişmesinden ödüm koptu. Oğlum Twirly. Zıvı, buna venti kapatacağız. Işık tutmayacağız. Kendi de gidebiliyor. Abi. Çok geliyor ya. Yavaş da. Uy. Geldik. Bu arada bunu saf saf geçen bölümdeki gibi beklemeyeceğim bak burada. Beklemeyeceğim diye bekliyorum ya. O da bir soru. Abi ya. Çok boş bakıyor ya. Çok da ilginç. Gelse de kurtulsak. Hay ödüm koptu ya. Bir git. Bu arada ben şuna bakmıyorum. Sıkıntı yok bunda ya. Şuna da biraz. Aynen. Üf, ödüm koptu ya az önce ya. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Üf, tamam hadi tamam. Kurtulduk şundan kısacası. Git buradan. Şimdi bu arada bir şey fark ettim. Oyunda Lan! Şaka mı yapıyorsun? Lan! Oğlum daha yeni gitti sen. Oğlum bu Jollibee's. Oha! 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 Lan! Abi. Ah! Tamamdır. Abi. Hadi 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 git. Bu arkadaşlar bakın üstte havalandırma şey var. Aynen aynen. Aynen. Böyle devam et. Abi ya çok sıkıntı. Bu arada iyi ki buna bakmışım ha. Bakmasam. Lan oh be, biraz yerine dur ya. Bak yine gitti bu. Direkt mi? Abi bunu havalandırmayı kapatacağız. Buna ışık tutmamız lazım. Hadi hadi git. Tamamdır. Yine harekete geçti ya. Bu arada bu hiç yok ha. Jolibee, Jolibee. Abicim bu ne ya? Bu kadar hızlı olmaz. Bu vent adam, ah burada tamam, sıkıntı yok. Bu da yok. Biri git lan. Hadi hadi. Hadi hadi. Tamam geleceksin sen. Ya işte çözdük oyunu artık. Şu vent adam niye hiç gelmiyor onu algılayamadım hala. Tamam ya bu geceyi geçtik. Ya sen Allah belanı versin ama ya. otuz kez gel. Vent adam git buradan. Ne oluyor lan? Bir şey mi geliyor oğlum, oyun az önce kastı. Bu... Allah belanı. Ezan bitti. Abi. Ama ben de bu refleks korkusu ne desem. Sesi de bu sefer fazla açtım. Tamam bitmiş lan gece zaten. Ben niye korkusunu yapıyorum oğlum?
Abi şimdi oyun bizden Twilly'nin odasına gitmemizi istiyor. İşte pep. Lan oğlum. Şimdi burası Twilly Room mu? Yok, Twilly'nin odasına gitmeyeceğiz. Ananı. Hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Yanlış yoldan gittik. Lan. Oy. Oy. Unuttum lan bir an. Git şuradan. Git şuradan. Burası Twilly'nin odası. Heh. Acaba. Ana yarıyormuş lan hakikaten. Oğlum çok iyiymiş lan. Direkt eve gittik. O zaman biz üçüncü geceyi de oynayalım bu bölümde. Geçebilirsek. Böyle bir sıkıntı var. Abi ya. Her şey gece üçten sonra başlar. Ya bir git yeter ya. Müdür. Ne müdürsün ya? Bunlar şimdi Jollibee bu gece aktif, bu bayağı aktif olacak kesin zaten. Aa, gördünüz mü? <laughs> Reklamlar çıkıyor. Bu reklama diğer F NAF Fan Game'ler çıkabiliyor. iPhone reklam ve virüs. Virüs de var, evet. Abi. Şaşırmıyoruz arkadaşlar, artık şaşırmıyoruz. Allah belanı. Kamerayı kapat bu ara. Aynen klasik. Virüs. Tamam, virüsü bulduk. Sıkıntı yok. Senin... Hadi geleceksen gel artık Twilly ya. Ağzına vurdum. Bir git. Ben çok tehlikelisin. Gördüm gördüm. Gördüm oğlum. Aha, Jollibee yok. Abi Jollibee bir an şey diye korkuyorum. Kapıda belirse. Abi bu popo da popo da yok. Ha, orada. Bizim Jollibee yok.
Aynen aynen. Allah Allah. Jollibee yok. Aynen. Abi Jollibee'yi gördünüz mü? Jollibee oradaydı. Abi. Ha. Lan kapanmıyor da. Abi çok gerilimli. Şu an Jolly Boy da Jolly Boy ne ya? Jollibee ile Twirly önümüzde. Ve Jollibee kapının önüne geldi. Gördüm ben orada. Allah belanı, ödüm koptu. Bir dakika şimdi. Işık tut Allah. Buna ışık tutmamamız lazım ya diğerine. Ondan çok çalım. Bu burada ha. Hiç umurunda değiliz bu adamın. Patates kızartması seni. Direkt ventte zaten. Şey, şey, yok ventte değil. Virüs. Ya bir, bir gün de. Aynen aynen. Git buradan. Tamam hadi hadi. Hop hop hop. Numara yapma lan. Çakal seni. Ka- reklamlar da bu arada iki saat kapan. Jollibee niye farklı bakıyordu lan az önce? Jollibee az önce farklı. Oğlum bu kamerada Jollibee'nin kaç tane şeyi var? Hadi. Jollibee Allah belanı ya. Lan. Ay. Korktum lan. Hadi ya. Aynen. Bir git lan. Üf. Hadi abi bir saat kaldı. Hadi hadi hadi. Bu kız da şerefsiz oldu iyice. Tamam. Kameramız var o kadar ya. Niye korkuyorsun? Bir dur.
Ağzına sıçayım senin. Öldük. Ölmedik. Oy oy. Of. Of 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 of. Virüsün içine edeyim ya. Son kamerada da çıkmazsın hain. Hadi lan. Bit artık. Son yirmi saniye. Ya geçtik, sıkıntı yok, tamam tamam geçtik. Orada ben nasıl ölmedim lan, iki saat kamerada şey yaptım. Demek ki bak şimdi Jollibee üstü ya. Yani şimdi Jollibee olsa öldük. Sen ağzına vurayım ben. Oyun bitti oyun. Daha ne şey yapıyorsun? <laughs> Oğlum direkt yine çıkışa gitsem olur mu acaba? Ne diyor? Hiç kusura bakma, ben gidiyorum. <laughs> Oğlum bu çok güzel bir şey. Hayır hayır. Aman yanlışlıkla girmeyelim ha. Bu oyun öyle bir oyun sanki. Ee, yok orası şey oyunu. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.